Merhaba arkadaşlar, Yalova Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölümü öğrencisi Esat Ciftci. Bugün sizlere kırk sekiz on sekiz GTİP kodlu ürünün pazar araş-, hedef pazar araştırmasını anlatacağım. Öncelikle GTİP kodumuzla alakalı bilgiler vereyim. GTİP kodumuz tuvalet kağıdı, e, peçete, kağıt havlu vesaire gibi, e, temizlik ürünlerin, temizlik amacıyla kullanılan ürünleri kapsar. E, öncelikle dünyada kağıt ürünleri tüketimine bakalım. iki bin on dokuz iki bin on üç yılları arasında verine baktılar, verilerine baktığımızda Çin'i ilk sırada görmekteyiz. Çin'i Amerika, Almanya, İtalya gibi Avrupa ülkeleri takip etmekte. Ülkemize baktığımızda ülkemiz iki bin on dokuz yılında dört nokta üç milyon ton kağıt tüketimi varken iki bin on üç yılında beş nokta yedi milyon ton kağıt tüketimi vardı. Ülkemiz dünya kağıt ürünleri tüketiminde on birinci sıradadır. Şimdi dünya kağıt kişi başına kağıt tüketimine bakalım dünyada. E, genel olarak tabloya baktığımızda Almanya'yı ilk sırada görmekteyiz. iki yüz kırk altı kilogram kişi başına kağıt tüketimiyle. Almanya'nın ardından Amerika, İtalya, Kanada, İngiltere, Fransa, İspanya gelmektedir. E, İspanya'nın ardından Türkiye gelmektedir. Türkiye yetmiş beş kişi, yetmiş beş kilogram kişi başına kağıt tüketimiyle dokuzuncu sıradadır. Şimdi iki bin on altı yılları arası ürünün ihracat verilerine bakalım. İhracat verilerine baktığımızda bu pazardaki rakiplerimizi görmekteyiz. İlk olarak baktığımızda Çin'i görmekteyiz birinci sırada. Çin'in değerlerine baktığımızda iki bin on iki yılında yedi yüz otuz dokuz milyon dolar iken iki bin on beş yılında iki milyar yetmiş milyon dolar olmuştur. Yani Çin'in bu alanda çok büyük bir sıçrama kaydettiğini söyleyebiliriz. Yani bu pazarda genel olarak hedef pazar seçtiğimizde en büyük rakibimiz Çin'in olacağı burada aşikar. E, genel olarak baktığımızda ise Almanya'yı görmekteyiz. Almanya'nın değerleri azalmakta. Yani hemen hemen on milyon dolar, yüz milyon dolarlarında bir azalış söz konusu Almanya'da. Almanya'nın ardından Amerika gelmektedir. Amerika'nın da yine bu alanda bir azalış söz konusu. Genel olarak tablo, tabloya baktığımızda Çin'in haricinde aman aman bir artış sağlayan ülke yoktur. Çin bu alanda çok büyük bir yüksek sıçrayış, sıçrayış göstermiştir. E, iki bin on iki ve iki bin on altı yılları arası ürünün ithalat verilerine bakalım şimdi. Genel olarak tabloya baktığımızda bu bizim pazardaki potansiyel rakip, e, müşterilerimizi gösterir. Genel olarak baktığımızda Amerika'nın burada ilk sırada olduğunu görmekteyiz. Amerika'nın iki bin on iki yılında, e, bir milyar dört yüz kırk dört milyon dolar civarında bir ticareti varken iki bin on altı yılında ise bu bir milyar iki yüz seksen milyon dolar olmuştur. Yani iki yüz kırk milyon dolarlık bir artış söz konusu Amerika'da. Ee, Almanya'ya baktığımızda Almanya ihracatçı ülkelerde de görmüştük, ithalatçı ülkelerde de görmüştük. Almanya hem ihraç eden hem de ithal eden bir ülke. Yani hem tüketen hem de üreten bir ülke. Almanya'ya baktığımızda Almanya'nın Almanya'da da azalış söz konusu. Ee, iki bin on iki yılında dokuz yüz elli beş milyon iken iki bin on altı yılında ise sekiz yüz altmış dört milyona düşmüştür. Yani bir yüz, yüz on milyon dolarlık bir azalış söz konusu Almanya'da. Almanya'da kendi pazarına yöneldiğini gösterir. Genel olarak tabloya baktığımızda, e, Amerika'da bir artış söz konusu. Sonrasında İngiltere'de bir azalış, Hollanda'da artış, Japonya'da artış, Belçika'da biraz bir on milyon dolarlarında bir azalış, Hong Kong'da ise bir artış, Norveç'te ise azalış görmekteyiz. Şimdi ülkemizin ihracat ve ithalat verilerine bakalım. iki bin on iki ve iki bin on altı yılları arasında ülkemizin ihraç verilerine bakacağız şimdi. Ülkemizin burada ihraç ettiği, ürünü ihraç ettiği ülkeleri görmekteyiz. İlk sırada Irak'ı görmekteyiz. Irak'a ülkemiz iki bin on iki yılında, e, yüz seksen iki, on sekiz milyon dolar bir ticareti varken iki bin on altı yılında ise on beş milyon olmuştur. Yani bir azalış söz konusu Irak'la aramızdaki ticarette. E, ikinci sırada ise Gürcistan'ı görmekteyiz. Gürcistan'da iki bin on iki yılında, e, sekiz milyon iken iki bin on altı yılında ise on milyon olmuştur. Yani genel olarak pazara baktığımızda ülkemizin değerlerinin çok düşük olduğunu görmekteyiz. Gürcistan'da bir az artış söz konusu. Aynı şekilde İsrail'e baktığımızda ise İsrail'de iki milyon, iki buçuk milyon iken iki bin on altı yılında ise altı buçuk milyon olmuştur. Yani her ne kadar İsrail'le yaşanılan siyasi problemler bizim ticaretine, ticaretimize yansımadığını gösterir. Genel olarak baktığımızda ise en dikkat çekici azalış Azerbaycan'da görmekteyiz. Azerbaycan'da iki bin on iki yılında on bir milyon dolar iken, on bir milyon bir ticaretimiz var iken iki bin on altı yılında bu dört milyona kadar gerilemiş. Yani üçte birlik bir düşüş söz konusu Amerika, şey, Azerbaycan'da. Ee, şimdi iki bin on iki ve iki bin on altı yılı arası Türkiye'nin ithalat verilerine bakacağız. Burada ürünü ihraç ettiğimiz ülkeleri görmekteyiz. Ülkemiz de yine aynı bu ürün bazında hem ihraç eden hem de ithal eden bir ülke. Aynı Almanya gibi. Genel olarak baktığımızda ilk sırada Almanya'yı görmekteyiz. Almanya'da çok sert bir düşüş var. Üçte birlik bir düşüş söz konusu. iki bin on altı, iki bin on iki yılında on iki milyon dolar bir ticaretimiz var iken Almanya'dan aldığımız ürünlerde iki bin on altı yılında bu dört milyona kadar gerilemiş. Yani üçte birlik bir düşüş söz konusu Almanya'dayla.
E, iki bin on iki yılında Amerika'nın değerlerine baktığımızda ise altı buçuk milyon, iki bin on altıda üç milyon olmuştur. Yani Amerika her ne kadar uzak bir ülke olmasına rağmen ülkemiz oradan ticaret mal alımı yapmış. Ama genel olarak beş yıllık tabloya baktığımızda e, yarı yarıya bir düşüş söz konusu Amerika ile. E, Çin'in üçüncü sırada olduğunu görmekteyiz. İlk başta e, ihracat verilerine baktığımızda Çin'in çok bir pazar sahibi olduğunu görmekteyiz. Ama ülkemizde fazla bir yaygınlık gösterememiş Çin. Çin'den fazla bir ürün aldığımız söylenemez. Çin'de iki bin on iki yılında dokuz yüz elli dört milyon dokuz yüz elli dört bin dolarlık bir mal alırken iki bin on altı yılında ise bir milyon üç yüz elli iki bin dolarlık bir mal alımı söz konusu. Genel olarak baktığımızda ülkemiz yani hem ürünü ihraç ediyor hem de ithal ediyor. Ama genel olarak ihraç değerlerimizin daha yüksek olduğunu görmekteyiz. İthalat değerlerimizin de, de yüksek, yani az da olsa biraz ürün ithal ediyoruz. Şimdi seçilen hedef pazarlar. Öncelikle ben seçilen hedef pazarları neye göre seçtiğimden bahsetmek istiyorum. Genel olarak piyasaya baktığımızda ekonomik olarak artan ülkeler var, azalan ülkeler var. Ama ben genel olarak ülkemizin o, o piyasada daha hakim olabilmesini, rakipsiz olabilmesi için ona göre pazar araştırması yaptım. Onu burada şimdi belirteceğim size. Benim seçtiğim ülkeler Belçika, Irak, Almanya, İngiltere, Gürcistan. Belçika'yı seçtim çünkü ülkemizin iki bin on iki ve iki bin on altı yıllarında iki katına bir ticareti yükselmiş. Yani ülkemiz orada pay sahibi, söz sahibi olmaya başlamıştır. Irak'ta ise Irak'ta bir azalış söz konusu ama Irak ülkemize çok yakın bir ülke olduğu için yani oradan mal satımımız genel olarak yani imzalanan anlaşmalarla vesaire çok rahat olabileceği için Irak'ı seçtim ben. Ama onun da neden olmadığından bahsedeceğim. Almanya'yı seçtim. Yine aynı şekilde Almanya ile iki bin on iki yılında bir milyon dolarlık bir ticaretimiz varken iki bin on altı yılında bu üç milyon dolara kadar yükselmiş. İngiltere'de İngiltere'yi de seçtim çünkü İngiltere'de e, ülkemiz arasında herhangi bir siyasi sorun olmadığı için ülkemizle yani mal alım verimi daha rahat olabileceği için İngiltere'yi de seçtim ben. E, genel olarak en son Gürcistan, yani benim e, araştırmam sonucunda ben Gürcistan'ı seçtim. Gürcistan iki bin on iki yılında sekiz milyon dolar e, bir mal satımımız varken Gürcistan'a iki bin on altı yılında bu on milyon dolara yükselmiştir. Genel olarak piyasadaki o ülkedeki rakiplerimizi de inceleyeceğiz biraz da. Gürcistan'ın neden en avantajlı olduğunu birazdan oradan bahsedeceğim ben size.
Şimdi Belçika'ya gelelim. Belçika pazarındaki rakiplerimiz. Genel olarak Belçika pazarına baktığımızda Almanya'nın burada etkin olduğunu görmekteyiz. Belçika'nın genel olarak dünyadan ithal ettiği ürünlerde iki bin on iki ve iki bin on altı yıllarına baktığımızda bir azalış söz konusu değil. Hemen hemen aynı. Bir yirmi milyon dolarlık bir azalış söz konusu. Ama iki bin on üç iki bin on dört yıllarında bu beş elli milyon dolara kadar yükselmiş, artmış. Ama iki bin on altı yılında iki bin on iki yılındaki gibi seyrek devam etmiştir. Yani pazarda e, neyin ne olduğu belirsiz, bir azalış, bir söz konu, bir artış, bir azalış söz konusu. Genel olarak rakiplerimiz burada Almanya, Fransa, Hollanda, Tayland, İspanya, Çin'dir. Çin'in genel olarak dünya ithal ihracatına baktığımızda artışı var ama Belçika'da azalışı söz konusu. Ülkemiz bu ülkelerin ardından sekizinci sırada gelmektedir Amerika'nın ardından. Genel olarak tabloda e, ürün değerleri yükseliyor. Aynı şekilde ülkemizinki de yükseliyor. Ülkemiz iki bin on iki yılında altı yüz bin dolarlık bir ticareti varken Belçika'ya, iki bin on altı yılında ise bu bir milyon iki yüz doksan bir bin dolara kadar yükselmiş. Ama pazarın küçük olması nedeniyle bizim Belçika pazarını seçmemiz biraz dezavantajlı olacağı için Belçika pazarı üzerine yoğunlaşmıyoruz burada. Irak pazarı, Irak'ın az önceki iki bin on iki ve iki bin on altı yılları arasındaki ticaretine baktığımızda Irak'ın e, azalışı söz konusu ama ülkemizin orada e, daha bir aktif rol oynaması belki hedef pazar olarak seçilebilir ama genel olarak ülkenin içinde bulunduğu siyasi ve politik durumları düşünürsek Irak pazarında bir belirsizlik var. Yani yatırım yaptığımız zaman karşını alabilecek miyiz, alamayacak mıyız diye bir korku var. Ondan dolayı Irak pazarını seçmememiz bizim için daha avantajlı olacaktır. Almanya'ya geldik. E, genel olarak Almanya'dan bahsettiğimizde Almanya hem ihraç eden hem de ithal eden bir ülke. Yani hem üreten hem de tüketen bir ülke. E, dünya verilerine baktığımızda Almanya ile Almanya'nın dünyadan iki bin on iki yılında dokuz yüz elli beş milyon, iki bin on altı yılında ise sekiz yüz altmış dört milyon dolarlık bir ticareti var. Yani hemen hemen bir yüz milyon dolarlık bir düşüşü var. E, ülkemiz burada en son sıralarda yer almaktadır. Hemen hemen düşüş söz konusu. iki bin on iki yılında ülkemiz e, Almanya bir buçuk milyon dolarlık bir ürün ihraç ederken bu değer iki bin on altı yılında dört milyon dolara kadar gelmiştir. Ama genel olarak ülkedeki rakiplerimize baktığımızda hemen hemen onların da değerlerinde artış var. Ondan dolayı piyasadaki, e, Almanya piyasasındaki rakiplerle boy ölçüşemeyeceğimizden dolayı Almanya pazarını seçmemekteyiz.
İngiltere, e, İngiltere'ye baktığımızda İngiltere'de ülkemizin değerlerinin çok yükseldiğini görmekteyiz. Ama genel olarak piyasadaki rakiplerimize baktığımızda Almanya, Çin ilk sırayı almaktadır. Onların da iki bin on iki ve iki bin on altı yılları arasında değerleri yükselişte. Ülkemizin de aynı şekilde yükselişte. iki bin on iki yılında ülkemiz Almanya, İngiltere'ye üç milyon, üç buçuk milyon dolarlık bir mal ihraç ederken iki bin on altı yılında bu on bir milyon dolara kadar gelmiş. Ee, ama dediğim gibi Almanya, Çin, İngiltere pazarında Almanya, Çin gibi büyük, e, bir rekabet edece-, edemeyeceğimiz ülkeler olduğu için İngiltere pazarını seçmemekteyiz. E, Gürcistan pazarına geldik. Gürcistan pazarına baktığımızda genel olarak dünyadan ithal ettiği ürünler iki bin on iki ve iki bin on altı yıllarında bir artış söz konusu. E, iki bin on iki yılına baktığımızda on üç milyon dolarlık bir mal, mal ithal ederken iki bin on altı yılında bu on altı milyon dolara kadar yükselmiş, bir üç milyon dolarlık bir artış var. Genel olarak baktığımızda ise, e, ülkemiz hemen hemen bunların, e, dörtte üçlük kısmını sağlıyor. E, Gürcistan pazarındaki rakiplerimize baktığımızda Ukrayna, Rusya, Almanya, İtalya, Bulgaristan gibi ülkeler gelmekte. Çin'de en son sıralarda yer almakta Çin. Genel olarak Gürcistan pazarına fazla girememiş. Ülkemizin değerlerine baktığımızda ülkemiz bu pazarda rakipsiz pozisyonda. Yani genel olarak hiçbir rakibi yok. Çünkü, e, kendine en yakın, en yakın, e, rakibine altı katlık bir ürün ihraç etmiş oraya. Yani Gürcistan pazarında rakipsiziz. Gürcistan pazarını seçebiliriz. Yani buradaki diğer rakiplerimizden de yani orada belli bir ürünümüz var. Orada belli bir ürün ihraç etmişiz. Oradaki ürünümüz kanıtlanmış, diğer ülkelere göre de yüksek. Ondan dolayı bu ürünü, bu ülkeyi seçerek oradaki pazardaki diğer ülkelerin de paylarını alarak şirketimizin kar elde, karını, kar marjını yükseltebiliriz. Ee, şimdi genel olarak tüm ülkelerin analizine bakacağız. Burada Belçika, Irak, Almanya, İngiltere ve Gürcistan'ı görmekteyiz. Şimdi burada Belçika, Irak, Almanya, İngiltere ve Gürcistan'ın ekonomik, demokratik ve eğitim, e, ülkelerin vergilerini karşılaştıracağız. Öncelikle genel olarak ülkelerin gayri safi yurt içi hasılasına baktığımızda, e, en yüksekin, en yüksek olanın Almanya olduğunu görmekteyiz. üç nokta yedi milyar dolarla. Almanya'nın ardından İngiltere, Belçika, Irak, Gürcistan gelmekte. E, gayri safi yurt içi hasılada büyüme oranı en yüksek olan Irak. Irak'ın on nokta altı değerinde bir oranı var. Yeni, yeni savaştan çıkıyor ya vesaire, ondan dolayı bu oranı yüksek. Enflasyon İngiltere'de yüzde sıfır, çok düşük bir seviyede. Kişi başına gelir ise genel sıralamaya baktığımızda ilk sırada İngiltere'yi, ikinci sırada Belçika'yı, üçüncü sırada Gürcistan, Almanya ve Irak gelmektedir. Genel olarak Gürcistan pazarımızın kişi başına geliri de bir hayli yüksek seviyededir. İşsizlik oranına baktığımızda en yüksekin en yüksek olanın Irak olduğunu görmekteyiz. yüzde on altılık bir işsizlik oranı var orada. Genel olarak ise Irak'ı Belçika, Gürcistan, İngiltere ve Almanya takip etmekte. Demokratik özelliklerine gelelim. Okuma yazma oranlarına baktığımızda Belçika, Almanya, İngiltere Avrupa ülkeleri olduğu için orada yüzde yüze yakın bir seviyede. Bu ülkelerin ardından Gürcistan gelmekte. Gürcistan'ı Irak takip etmekte. Nüfus olarak baktığımızda en düşük nüfusun Belçika'da olduğunu görmekteyiz. Belçika'da on bir milyon, Gürcistan'da on iki milyon, Almanya'da seksen bir milyon, İngiltere'de altmış dört milyon, Irak'ta ise otuz yedi milyonu görmekteyiz. Nüfus artış hızı en düşük olan Belç-, e, Gürcistan'dır. Gürcistan'ın eksi sıfır nokta beşlik bir artışı var. E, genel olarak en yüksek ise Irak'ta. Irak'ın üç nokta sıfır dokuzluk bir oranı var. Irak genç bir nüfusa sahip olduğu için nüfus artış hızı da fazladır bu ülkede. Genel olarak en son vergilere bakalım. beş ülkeyi karşılaştırdığımızda hedef pazarımızın Gürcistan'da diğer ülkelere göre kurumlar vergisini baz alacaksak en düşük değerin Gürcistan'da, gelir vergisine baktığımızda ise Irak'la beraber en düşük ülkemiz Gürcistan'ın olduğunu görmekteyiz. Satış vergisi oranında sadece Gürcistan'ın biraz yüksek olduğunu, sosyal güvenlik oranında da biraz yüksek olduğunu görmekteyiz. Ama bizim için sosyal güvenlik oranı fazla önemli değil. Genel olarak baktığımızda Gürcistan pazarının bizim için daha önemli bir pazar olduğunu görmekteyiz. Bundan dolayı hedef pazarımız Gürcistan'dır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.